Merhaba YT, bugün Garip Playtime adlı bir story oyunu oynuyoruz. Evet. Şimdi adayla sessiz gireceğiz. Let's go. Büyük ihtimal izleyeceğiz ama. Giriyoruz. Yani belli oldu Poppy Playtime çakması ama umarım güzeldir. Değilse de oyunu dövüyoruz. Dislike atıyoruz, sövüyoruz. Alt F4 çekiyoruz. Başka yapacak bir şey yok. Şimdi 10 yıl önce bekle. Factory'e böyle terk edilmiş bir şeyler olmuş. Tam anlamadım ama İngilizcem var bu arada. Ben okumuyorum tabii ki, Sigma'yım. Ama skip de ya, nerede, şurada. Enayi gibi okuyoruz. Evet. Evet, aynı hikaye oğlum işte ya. Çakması sadece. Ha? Yaprak ne alaka? Oğlum nasıl girmiş? What? Enter the security room. Tabii efendim. De bana emir verme. Ben sana emir verebilirim. Alamıyorum. Scammer. Hani grablanıyordu? Bu ne oğlum? Enter this. Neresi orası? Burası mı? Security room. Gift shop. Ananın shop. Neyse. Burası mı? Değil tabii ki. Çünkü ben de bilmiyorum. Evet, buldum herhalde. Aynı. Dur, spamlayacağım, izle. Püf, oyunu bozdum ama. Delir delir. Tamam. External Sui. Adam da enayi, hiçbir şey beceremiyor ya. Hiç anahtar da bulamıyor, bir şey de yapamıyor. Nerede, şurada mı? Değil. Adam hala sallıyor ya. 10 yıldır sallıyor. Hala şanslı olmadığını anlayamadı velet. İngilizcesi de yok. O yüzden adam mal. Benlik bir şey yok. Oha, güçlüymüşüm lan, kutuyu itebiliyorum. Kasa bak. Oğlum bayağı güçlüyüm lan. Bu kadar güç beklemiyordum bu arada. Oğlum bu ne, hiçbir şey gözükmüyor ki. Bu nasıl oyun? Aa, buldum. Ben de enayi gibi arıyorum. Come bro, come. It's come. Ask game. Open this bro. Open. Of, bunu becerdi. İlk defa bir şey becerdi bu arada. Ne bu? Kaset. Ne yapacağım? Yiyeceğim. Neyse, boş yapmayacağım. Nereye? Security code. Ninin babası. Tamam. Roblox Huggy Wuggy bilmem ne. Bu ne oğlum, kaset? Nereye koydun? Mor, yeşil, sarı, gri girmez isen.
Oğlum adama söylüyorum hala yanlış yapıyor. Bu nasıl bir beyin? Yani kiminle oynadığımı az çok anlamışsınız yani. Cristiano Ronaldo ananı. Cidden bundan mı korktum oğlum? Bu ne? What? Dandikliğe bak lan, bu ne? Extender Q. Sen tokat atarım yamulursun ha. Oyunu buga sokuyorum ha. Oğlum bu gariban oyunu ha. Çok tuhaf. Aa tuttum. Tutamadım çünkü malım ben. Değilim tabii, şaka yaptım. Power aç. Yolla oğlum, niye aim şey yok? Of pro. Ne yazdım? Queen's Pro. Ne haber la? Döveyim mi seni? Dur okşayayım adamı. Oğlum ben niye yazmayı bilmiyorum? Reis be. Power burada. Aç lan. Oğlum bu oyun beşlik verdi. Yolla abine bir tane. Yolla abine. Adam kral ya. Beşliğini ne güzel gönderiyor ha. Aç şunu aç. Her şey içinde bir anahtar gerek. O anahtar anan. Bu ne oğlum, ne yapacağız? Ha bu ses ne lan? Fata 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 diye ses var. Vana vana diye ses. Ha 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 what the fuck what? Dur izle bak izle. Nasıl atacağım? Maviye tutturacağım. Boom. Atmadı. Ya oyun bozuldu. Benim suçum yok. Ağlamayın. Gene oyun bozuldu. Yine bozuldu. Yine bozuldu. Bu sefer bozulmadı. Kolaydı. Buraya mı gireceğim? Aç lan kapıyı. Evet. Ada beni bu oyuna sokmak için götünü yırttı ve oyuna bak. Bok gibi. Bu ne oğlum? Pazar oyunu lan. Pazar malı. Adamlar klavye oturup yapmışlar bu oyunu. Bu ne oğlum? Bari azıcık orijinal bir şey yapsaydınız. Direkt kopyası. Biz körüz. Bir de o kadar yani çaktık ya, bir şey demiyorum. Bir de o kadar çaktık ya. Hiçbir şey demiyorum ben yani. Susuyorum. Aç şurayı. Aç. Niye bu kadar karanlık sorabilir miyim acaba? Saçma. Kör mü olacağım illa oğlum? Aç bunu. Gene anahtar isteseydi var ya direkt alt F4 çekerdim. Aç lan şurayı. Açamaz çünkü korkuyor benden. Kimden korkacak? Kır şunu. Kırdım bak çaktılı. Ne? Uyarı mı? Bana uyarı işler mi? Aç şunu. Heh. Kim uyarı verdiğini bilmiyor da oğlum. Yüce Doğaç var burada, Allah Allah. Aç şunu. Her şeyi aç. Aç. Açılmıyor ki. Lanet buglu sapık oyun.
Açılmıyor bu arada. Running, running. Nereye koşuyor? Bir yere koşmuyor ki. Ha? Uzgra. Tamam. Hallederiz. Remember, mola vermeyi hatırla. Çünkü mola boş iş. Dur, mikrofonu ağzıma sokalım, bekle. Kulağınızı biraz yani yapacağım, anladınız. Boş iş. Güzel dedim. Şunu okuyayım mı? Ben okuyup geliyorum. Hı. Geldim. Huggy Wuggy gitmiş. Nereye gitmiş? Ananı neyse. Nereye, ne diyor? Use the grab generator nerede? Yani normal ilk başta böyle heykel numarası yaptı. Sonra korkup kaçtı. Yani hak veriyorum adama yani. Normal yani. Değil mi? Adaya ben karanlık diyorum, adam karanlık diye onay veriyor nasıl? Şimdi anladınız ne kadar mal biriyle oynadım, değil mi? Burada bir şey oldu mu? Click to open. Cık, hemen açayım oğlum ya, giremiyorum zaten. Cidden açmam lazım. Oğlum açılmıyor ki. Giremiyorum. Oyun bozuk. Cık. Ha, açıkmış. Ama click to open diyor. Benim suçum var mı? Var mı? O da ilk defa zekasını kullandı ve bana yardım etti. Bunları yapacakmışız. Generator'mış. Bu nasıl generator anası? Böyle mi olur? Gerçi olur. Arka tarafa doğru değil mi? Bakayım. Bakamıyorum ki, oyun bozuk. Kol ne kadar uzuyor? Duvar arkası zaten geçiyor. Benim kolum her yerden geçer. Anlam anlam. Evet, yaptık. Ne lan? Ha, sonunda. Sonunda bir ışık gördüm ya. 10 yıldır göremiyorum. Batman filmindeyiz ama. Sanki Batman gibi. Her yer karanlık, göz gözü görmüyor. Aç şurayı. Heh abisi be. Sonunda. Evet abisi. Aynen öyle abisi. Make a friend. Yapmayacağım oğlum. Sana ne lan? Sana ne? Bak seni cimciklerim velet. Evet. Öyle dediğine göre buraya giriyoruz tabii ki. Aç şurayı. Kim vurdu bana? Vurmamış. Vazgeçtim. Şöyle duvarı kırayım. Kapıdan girmez sigmalar. Sigmalar duvar kırıp girer. Kırdım, girdim. Kolaydı. Ne var burada? Hiçbir şey. Çünkü oyun scammer. Find all 4 batteries. Batarya bul lan şerefsiz diyor. Buluruz. Place batteries. Tamam abisi. Bulup 10 yıl harcayıp geliyorum. Aa dur. Cidden benim ha. Beni kandırdı.
Evet. Ada iki tanesini yerleştirmiş. Ben de bir tane buldum. Şimdik. Allah aşkına neden zoom ay o basamıyorum ya. Yani F5 F5'ten oyun lan. E ben niye? Benim gücüm mü yok? Ben alay mı ediyorlar? Bak oyun seni bulursam. Mal adam buraya girmiş görmemiş. Neden? Çünkü kör. Benim gibi güzel göze sahip insan nadir bulunur. Ben size diyorum, anlamıyorsunuz. Ama anlamanız lazım. Koyayım mı? Koyayım mı? Koyayım mı? Abi koyayım mı abi? Abi koyayım mı? Tamam abi. Koymuyorum abi. Koydum abi. Bak normalde şuradan bir yerden delik vardı. Öyle hatırlıyorum. Bize gariban sapık izliyordu bizi. Öyle miydi? Yoldayım. Aç lan kapıyı. Abi pardon ya, kusura bakma. O kadar ezik olduğunu bilmiyorum. Abi abi iyi misin abi? Abi içtin mi? Abi. Ne oluyor? Çal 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 çal, ben alacağım. Alamazsın sen. Al gel. Heh. Geleceğim mi kardeşim? Gel. Ben alamadım. Alamadım. Demek. Yani tabii ki aldım oğlum. Ya benim sigmalar nasıl almaz? Kanka hiç oynama. Hiç vazgeçtim, oynuyor lan. Heh, ne oldu lan? Abinin 50. hızlandı mı? Kovalayacak mı? Hadi biraz kovalasın be. Bu ne oğlum, biz kargo muyuz? Aynen kardeşim. Aras kargo bizim. <laughs> Nasıl bakıyor? <laughs> Lan ayıcık. Oh. Gene ayıcık. Kendimi tutuyorum oğlum, ben nasıl bir... Ne oluyor şu anda? Allah aşkına elim attım diyelim, ne kadar uzayacak? Merak ettim. Kaldı oldu. Elim şu an orada kaldı bu arada. Duvarların içinden geçiyor. O kadar güçlü belim var ki. Değil mi abisi? Onaylıyor musun abisi? Abisi onaylıyor mu? Ye beni. What bro needs power. Bas o zaman. Al. İki friend bastı. Ne oldu? Bir bok olmadı. Oyuncak. He, oyuncak arayacağız. Tamam, kolay. Nerede oyuncak? Onu bize soruyor zaten. Oyuncağı bul koy diyor. Ben adama soruyorum oyuncak nerede diye. Ne kadar zeki bir insanım ya. Şimdi anladım. Bak izle. Nerede lan o da? Burada mı? Oyuncak. Oyuncak. Değil. Bu ne oğlum? Kaliteye bakalım. Tamam. Bu Onu istiyordu ama. Yemin ediyorum bu hile değilse ben en ama en ama en Sigmalar geri dönerken, ay ezikler geri dönerken sigmalar böyle atlar. Ne kadar örnek bir insanım değil mi? Seni kör edeyim mi? Kör ol, kahrol düşman. Al sana bomba. Güzel dedim. Ne oldu lan? Aa oldu. Ben bir şey yapmadım ama yani. Aslında yaptım yani, ağlamayın. Bas şuna. Basılmış zaten. Bro. Yes bro. I am good bro. Benim yiyeceğim bro. Açsan ye. Ha? Bro. Bro çıkmak istiyorum, özür dilerim abi. Abi korkutacaktım da yani. Biraz cesaretsiz velet olduğu için. Ne alakası var? Oğlum gelecek mi canavar artık yani? Bir kere korkmak istiyorum. Bu nasıl bebelak oyunu ya? Tutarım bak seni tutarım. Çekerim. Bu kadar güçlüyüm. Sen ne oldu bu arada? Ne oldu Allah aşkına? Canlandınız he. Bu dümdüz mü gidiyorlar? Ne sandım? Eğimli mi gidecek anasını? Yemin ediyorum söveceğim. Burada mıydı lan? 10 yıldır burada mıydı? Ciddi misin? Yoksa ha yeni geldi, yok yani o kadar mal olamayız yani, inanmıyorum böyle bir şeye. Hani de duymuyor beni gerçi, sesle değiliz. Scanning. Wow, wow. Oğlum, model yapmış yapmışlar gidip ayıcık model almışlar. Yani girilmiyor. Böyle mi gideceğiz? Ananın korkmadım ki. İlla akıl vereceğiz yani. Bu mu yani? Al, al en epik sahne, en korkunç sahne. Yani çok epik bir sahne ya. Cidden Adanın önerdiği oyunlar bir güzel oluyor. Değil mi? Allah aşkına dur, ben de gideceğim ben. Nereden geldiğini merak ettim. Karanlık geliyor mu diyordu. Fade. Şu an ne oluyor? Öldüm mü ben? Nerede bu? Raptor sorması neler oluyor bu hayatta diyeceğim yani. Bu nasıl oyun oğlum? Gariban oyun Allah Allah. Oğlum ada. Buradayım oğlum.
Geliyor mu? Bunu ama ben bu delileri boş vereceğim oğlum. 2 gram zekaları yok. Benim gibi sigmalar oyunu bitirmeye oynar. Değil mi? Geliyor mu? Hayır. Aman kaçalım ya. Çok kolay oyun. Evet, kaçarken öldüm. Bu kadar. Arkama TP oluyormuş. İyi izle bak nasıl ışınlanıyor. Ona bile üşenmişler ama. Mekaniğini yapmaya üşenmişler. Arkamda spawn oluyor. Görmem lazım spawn oluşunu. Doğsana. Doğ. Doğacan mı? Aman doğmazsan da ben oyunu bitiririm yani. He. Ne oluyor? Lan. Onu korktum bu arada yani. Benim gibi yüce insan böyle bir şeye korktuysa kim korkmaz, değil mi? Doğru mu dedim? TP oluyor bir yerime. Kör Doğaç. Kapalı. Yine gidiyorsun. Neden? Çünkü kırabileceğini düşünüyorsun. Her şeye gücün yetmez öyle. Enayi Doğaç. Ben bitirip geleceğim. Gram kolay. Değilmiş. Evet, ada oyundan alt F4 çekti tabdan gördüğünüz gibi ama ben Sigma olduğum için bu oyun yani gözüm kapalı bak. Gözümü kapatıyorum. Bu ne lan? Ha. Oyun o kadar bu ki gözüm kapalı geçiyorum. Gram korkmadan gözüm kapalı easy geçiyorum, easy. Ha. Evet, tamam. Let's go. Çok kolaydı bu arada yani. Adamın içinden geçtim bu arada, hala öldürmedi beni. Hı, bu ne? Düşüreceğiz değil mi? Oturum. Ses nereden geliyor öyle? Geliyor mu dede? Dede hala geliyor mu? Dede. Korkmaya başladım dede. Dede. Dede geliyor mu? Dede. Dede nereye gideceğim dede? Dede. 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 Ha benim ayak sesimmiş lan, ben de kendi ayak sesimden korkuyorum mal gibi ya. Ne kadar zekiyim. Değil mi? Kendi ayak sesinden korkan ilk insan olabilirim. Desem inanır mıydın? Heh, bitti oyun. Kolaydı. Bu nasıl kütük ses oğlum? Cidden nereleriyle koydular bu sesleri merak etmiyorum tabii ki, ben niye merak edeyim? Neden edeyim ki? Değil mi? Değil mi? Değil mi?
Değil mi? Hiç korkunç değil. Gram değil. Gram değil. Hiç değil.
You opened my case.
Değil. Korkunç değil. Jumpscare atarsan ninen yok olur. He, tamam. Anlık altıma sıçmıştım da tamam, sıkıntı yokmuş. O zaman Alt F4 ez. Evet, ben bu oyuna bir şey demiyorum yani. Playtime'ın orijinalinden bu videoyu çalmışlar yani. Yani bu oyunu oynarsanız sizin ananız, neyse, tamam, evet bu kadar. Videoyu like atın ve abone olun yoksa iyi bir insan olursunuz. Yok pardon, yanlış dedim. Atarsanız iyi bir insan olursunuz. O zaman görüşürüz. Bye bye.